Evet, bir süredir biliyorsunuz <clears throat> teğmenlerin üzerinden adeta gündem oluşturuluyor. Türkiye'nin zaten en büyük problemlerinden bir tanesi bu yapay ve yersiz gündemler. Şimdi tabii konu basit mi? Konu basit bir konu değil. Yani konuyu basitleştirmek için söylemiyorum ama yani adeta hani o filin biri kuyruğundan tutmuş bu işte halat demiş, öbürü kulağından tutmuş bu halı demiş, işte öbürü dişinden tutmuş bu mızrak demiş, neyse. Yani baktığınızda herkes bir yerinden tutuyor. Ya peki böyle doğru sonuçlara ulaşılabilir mi Allah aşkına? Konuyu enine boyuna size hızlı bir şekilde arz etmek istiyorum. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan kahraman Türk ordusunda yemin ve kaos. Evet, Teğmenlerin yemin töreni. Özetle şanlı ordumuza girişte yemin edilir. Değerli dostlar, girişte, mezun olurken değil. Teğmenlerin yaptığı bu yemin bin dokuz yüz doksan beş yılında, bakın dikkat edin, Karadeniz ve Harp Okulları'nın mezuniyet töreninin resmi bölümlerinde okutulup kılıçlar çatılırken on beş Temmuz darbe girişiminden sonra, bakın dikkat edin, on beş Temmuz'dan sonra ondan sonra iki bin on altıda uygulama pratik olarak kaldırılıyor. İlk yemin ettiren teğmen de, bakın dikkat edin, ilk yemin ettiren teğmen de Boğaz Köprüsü'ne tank taburunu çıkartan yarbay. Bak, dikkat edin. Neden böyle? Bakın ben bin dokuz yüz seksen yedi yılında aynı törenle Kara Harp Okulu'ndan, Şanlı Harp Okulu'ndan, Harbiye'den mezun olmuş bir topçu teğmeniyim. Biz yemini ki tüm devre, tüm devrelerde de böyle oldu. Harp Okulu'na girişte eğitim kampının bitişinde yemin ettik biz. Bakın Harp Okulu'nun girişinde bir çok ağır bir eğitim kampı vardır. Atışlı, tatbikatlı bir kamp. Bu kampta zaten birçok öğrenci okulu bırakır. Yani okulu bırakan çok öğrenci olur. Kalanlar yemin eder ve devam eder. Normal askerler de böyle biliyorsunuz. Acem birliklerinde yemin ettirilir biliyorsunuz. Burada ettiğimiz askerlik yemininin metni de hiç değişmedi. Bakın şimdi bu askerlik yemininin metnini hepinize hatırlatıyorum. Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, doğruluk ve muhabbetle hizmet, kanunları ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine and içerim. Bakın yemin metni bu. Generalinden erine tüm askerler bu yemin ile askerlik hizmetine başlarlar değerli dostlar. Neden kimse bu yeminden söz etmiyor? Ya ilginç değil mi? Ya gerçek yeminden niye söz etmiyor kimse?
Ben bu yemin olayında FETÖ kokusunu aldığımı hep ifade ettim. Bakın, bin dokuz yüz doksan beşte FETÖ şanlı ordumuzda tedbir dediği münafıklık gereği, bak dikkat edin. Münafıklık gereği Atatürkçü görünmeye karar vermiş. Ve emretmişti. Düşünün, on beş Temmuz darbe girişiminin adı ne? Yurtta Sulh Konseyi. Ya başarılı olsalardı biz FETÖ'cü müyüz diyeceklerdi. He? Atatürkçüyüz diyeceklerdi değil mi? Tabi bu arada sivilde de FETÖ tüm tarikat, cemaat yapılanmalarında ve siyasi partilerde, hiç kimse biz sütten çıkmış ak kaşığız demesin. Siyasi partilerde de paralel yapılar oluşturdu. Tıpkı Türk Solu grubunu hatırlıyor musunuz? Hani Kalpaklı Mustafa Kemal resmi vardı bayrağın üzerinde. Türk Solu grubu. Bunun lideri FETÖ'cü çıktı biliyorsunuz. ByLock çıktı cezaevinde. Tıpkı bürokraside farklı tarikatlar altında yapılandıkları gibi. Bakıyorsunuz şimdi bilmem nerede genel müdür. Ya adam iki bin on dörtte, iki bin on beşte, iki bin on altıda sosyal medya paylaşımları var. Cumhurbaşkanımızın da bizzat şahsını tahkir eden, bir bakıyorsunuz adam savunma sanayinde genel müdür. Teğmenler bu yemin için sıralı amirlerine birkaç kez, muhtemelen yedi kez başvuruyorlar. Olumsuz cevap alıyorlar. Buna rağmen bu yemini ediyorlar. Yemin metni de ayrı bir tartışma konusu. Buna hiç değerli dostlar girmiyorum bile. Şunu söyleyeyim ben size, teğmenlerin ihracı kesinlikle doğrudur. Siyasetin şanlı ordumuza girmesi hiçbir şekilde kabul edilemez. Rahmetli Mustafa Kemal Paşa'mın başarısının da dikkat edin, arkasındaki gerçeklerden biri budur. Yani orduyu siyasetin dışında tutması, kendisinin ısrarla siyasetin dışında kalması. Yakın silah arkadaşı Ali Fuat Cebesoy şöyle anlatıyor. bin dokuz yüz sekizde meşrutiyetin ilanıyla hürriyeti sağlamakla az veya çok gayret göstermiş olan subaylar kendilerini birdenbire, bakın dikkat edin, politika içinde yuvarlanmış buldular. bin dokuz yüz altmış ihtilalde benzer değil mi? Üst ve ast arasında orduyu ayakta tutan geleneksel saygı ve disiplin de çok azaldı. Bir gün çok genç bir ittihatçı teğmenin, bak dikkat edin, teğmen, ömrünü savaş meydanlarında geçirmiş bir tümen kumandanından bahsederken, bak nasıl bahsediyor teğmen. Yıl bin dokuz yüz sekiz değerli dostlar. Adam yüzüme dik dik baktı. Teğmen söylüyor bunu. Fakat ben selam vermek bile istemedim. Dediğini yakın bir arkadaşım anlattı. Talat Paşa bir gün bize vallahi ben de şaşırdım kaldım. Suyun durulmasını bekliyorum demiş. İttihatçıların başındakilerden biri biliyorsunuz. Olaylardan en fazla etkilenen Mustafa Kemal'di. Biliyorsunuz bir uzman çavuşun emir komuta ettiği Selanik Garı'nın emir komutasını kocaman kurmay binbaşıya verdiler. Hani Atatürkçü izleyen arkadaşlar var ya, Atatürk'ün hayatını da okusunlar bir ara. Evet. İhtilalden önce yaptığı uyarıların hiçbir etkisi yaratmamış olduğunu görmüş, üzüntüsü büsbütün artmıştı. Diyordu ki, ordu muhakkak ve derhal siyasetten çekilmelidir. Aksi takdirde bir kudret olmak vasfını kaybedecektir. Bu ise memleket için bir felaket olacaktır diyor.
Mustafa Kemal ordu ve siyasetin iç içe olmasından rahatsızdı. Salih Bozok'a yazdığı o tarihlerde yine mektupta bu görüşünü şöyle açıklıyor. Orduyu, ülkeyi kurtarmak için çok özverili çalışmak gerek. Başka çare yok. İstanbul çevresi çok pis. İşte şu anda Ankara çevresinin olduğu gibi. Herkes kişisel çıkarından başka bir şey düşünmüyor. Bak, tarih ne zaman tekerrür etmez? Ders alınmazsa. Ders alınmaz, ders alınırsa tekerrür etmez. Ders alınmazsa ne olur? Tekerrür eder. Biz aptal aptal aynı şeyi tekrar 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 yaşarız ve aynı yerden mermi yeriz. Hani çok böyle baba bir laf var ya, Müslüman bir delikten bir kez ısırılır. Hadis-i şerif biliyorsunuz. E bunun için ne gerek? Bir daha ısırılmamak için feraset gerek. Yoksa bin defa ısırılırsın. <coughs> Yine Selanik'te bulunan arkadaşı Binbaşı Behiç'e yazdığı mektupta da bu konudan söz ediyor. Askerlerin siyasetle uğraşmasını yasaklamak için bir yasa maddesi yapmışlar. Ben iki yıl önce bir rastlantı sonucu bulduğum bir kongrede, bulunduğum bir kongrede askerleri bırakınız dediğim için gerici oldum, idama mahkum edildim. Evet. bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da Minber gazetesinde de şöyle bir demeç veriyor. Benim anlayışıma göre kuvvetli bir ordu denildiği zaman anlaşılması gereken anlam, her bireyi, özellikle subayı, kumandanı uygarlığın ve tekniğin icaplarını kavrayan, bak ilim ve fenni kavramış, tavır ve hareketlerini, hareketlerini ona göre uygulayan, yüksek ahlaklı bir topluluktur. Kuşku yok ki tek amacı, görevi, düşüncesi ve hazırlığı, vatanının savunması, savunmasıyla sınırlı olan bu topluluk, ülkenin siyasetini yönetenlerin en sonunda verecekleri kararla faaliyet haline geçer. Yani ne diyor Atatürk bin dokuz yüz on sekizde? Siyasiler karar verir, ordu onu uygular. Konu Atatürk'ün askeri olmaksa en başta askeri, Atatürk'ün askeri en çok güvendiği asker kimdi? En saygı duyduğu asker Maraşal Fevzi Çakmak'tı. Öyle değil mi? E şimdi bakın, Mustafa Kemal'in bir numaralı askeri Maraşal Fevzi Çakmak. Bu Mustafa Kemal'in askerleri izleyenlere bakın, bir de Çakmak'a bakın. Şu anda konuşulmayan ne? Türk milletinin milli mefküresi konuşulmuyor. Ne olmalı? Çünkü Türk subayı bu mefküreye uygun olmalı. Türk ordusu bu mefküreye uygun olmalı. Mefküre ne olmalı? Birilerinin Atatürkçülüğü mü? Bak birilerinin diyorum. Herkesin bir Atatürkçülüğü var. Birilerinin İslamcılığı mı var? İslamcılığı mı? Düşünün, bin bir tane İslamcı var. Birilerinin modernliği ve laikliği mi? Bin bir tane laiklik var. Bunlar, ayrıca bunlar hep birilerinin. Bak birilerinin, millete yabancılaşmış. Sanki bu millet Atatürk'ü sevmiyor, birileri daha Atatürkçü kafasını vuruyor. Bu millet Müslüman değil, birileri daha İslamcı kafasını vuruyor. Kimsiniz siz ya? Kimsiniz? İslam tarihine bakınız değerli dostlar. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hemen sonra iç savaşlar başlıyor ve dört büyük halifenin üçü Müslümanlarca öldürülüyor.
Günümüzde İslamcı kisvelerde çıkan kaç grup, örgüt, cemaat, tarikat, siyaset gördünüz tüm toplumu bir araya getirmeyi amaçlayan vatan, millet, devlet hassasiyeti olan aynı şekilde siyaset. Şimdi, şimdilerde her kesim ne diyor değerli dostlar? İslami zeminde ahlaklı toplum, ahlak olmadan din olmaz. Evet, tam da günaydınlık bir durum değil mi? Atatürkçülük. Şu ana kadar tüm darbecilerin maskesi, bak tüm darbecilerin maskesi, son FETÖ'cü on beş Temmuz dahil, ihanet darbesi dahil, Atatürkçülük değil miydi bütün darbecilerin maskesi? Sorarım size, bin dokuz yüz altmış darbesini yapan askerler Atatürkçüydü de, bak dikkat edin buraya. Celal Bayar ve Adnan Menderes Atatürkçü değil miydi? Harp okulunu ayaklandıran Talat Aydemir Atatürkçüydü de, karşısındaki İsmet İnönü Atatürkçü değil miydi? bin dokuz yüz seksen ihtilalinde darbeci generaller Atatürkçüydü de, Süleyman Demirel tutukladıkları Bülent Ecevit değil miydi? Süleyman Demirel biliyorsunuz bir de C H P seçmeni olarak öldü. <coughs> Bakın Osman Yüksel Serdengeçti ne diyor? Bizim davamız Allah için, millet için, vatan için, bütün mukaddesler aşkına can veren, kan veren, canını, bütün varını veren Mehmetçiğin davasıdır diyor. Bak ne kadar güzel değil mi? İşte Büyük Türk milletinin milli mefkuresinin özü de bu. Siz hiç vasiyet yazan şehitlerimizin vasiyetlerinde Atatürk, şeriat ve benzeri klişe söz gördünüz mü? Siz hiç şehit analarının ağzından benim oğlum Atatürkçülük uğruna ya da şeriat uğruna şehit oldu diyen duydunuz mu? Ne diyorlar? Benim oğlum vatanı, milleti, dini için şehit oldu. Değil mi? Ve şehitlerin de büyük çoğunluğuna bakıyorsunuz. Ne kendisini Atatürkçü olarak ifade eden ailelere mensuplar, ne de kendisini işte İslamcı diyelim özelde addeden ailelere mensuplar çoğunlukla. Hani o Anadolu irfanı diyoruz ya, Anadolu irfanı lafa gelince. O Anadolu irfanı nerede? Onu ben de çok merak ediyorum. Evet. Herkes bu meseleye şehit annelerinin gözünden ve yüreğinden baksın. Teğmenler suçludur. Yeni atanmış kahraman alay komutanının cezalandırılması yanlıştır. Bu teğmenlerin asıl okul komutanı nerede? Bu teğmenlerin asıl bir hafta önce akademiye atanan, general yapılan alay komutanları nerede? Ordumuz Mustafa Kemal'in ordusu değildir. Kimse kusura bakmasın. Yaşasaydı ilk kendisi bu isimlendirmeye Atatürk karşı çıkardı. Bu ordu milletin ordusudur diye.
Ordumuz hükümetin de ordusu değil. Yani AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın falan da ordusu değil. Çünkü hükümetler de gelir gider. Bakın Karabağ'da bir çarpıcı örnek vereceğim size. Karabağ'da büyük kahramanlık göstermiş Azerbaycan Türk ordumuza bir muhabir bu ordu Şah İsmail'in Kızılbaş ordusudur dedi. Görün ne büyük bir fitne. Ordumuz bağrından çıktığı büyük Türk milletinin ordusudur. Ordumuz peygamber ocağıdır. Askerimizin adı Mehmetçik'tir. Yani Küçük Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Evet, özetle ordumuz her tür menfaatin, siyasi çıkarın ve mülahazanın üzerindedir. Ağzını açan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin diline dolayamaz. Türk ordusu aziz milletimizin bağrından çıkmıştır. Ne diyor rahmetli Mustafa Kemal Atatürk? Bir ordunun kıymeti zabit ve kumanda heyetinin kıymetiyle ölçülür. Yani Harbiye'den mezun olan subayın kıymetiyle ölçülür. <clears throat> Türk milleti ordusunu çok sever. Onu kendi idealinin harisi telakki eder. Öncüsü telakki eder. Bakın ne diyor Atatürk bizim zaferimiz için. Zaferi milletimizin azim ve iman gücü. Bak dikkat edin. Milletimizin azmi ve iman gücü ve Türk, Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının süngüleri kazanmıştır. Bak ordumuzun süngüsü milletimizin azmi ve iman gücü kazanıyor zaferi. Dikkat edin. Mustafa Kemal'in askerleri. Duydunuz mu? Bakın başka ne demiş rahmetli Atatürk? Türk milletinin yüce ideallerinin gerçekleşmesi için kahraman asker evlatları hep önde gidecektir. Kesinlikle doğru. Bunu da AK Partili arkadaşlara ya da İslamcı ünlem işareti geçinen arkadaşlara söylüyorum. Dindar insanlara hiçbir lafım yok. Bak bu cümle o kadar önemli ki Atatürkçülük iddiasında olanların bu cümle umurunda mı? Peki Türk subayını, bakın bu öncü vasfı olacaktır diyen Türk subayının vicdanında taşıdığı bu büyük ruha düşman olanları da bu millet affetmeyecektir. Öyle İslamcılık kisvesiyle, dincilik kisvesiyle. Bakın Türk subayı ne diyor? Türk milletinin yüce ideallerinin gerçekleşmesi için kahraman asker evlatları hep önde olacaktır. Hep önde gidecektir. Bu ruhu törpülemeye çalışan, bu ruhu her fırsatta darbecilikle itham eden, FETÖ'cüler de darbecilikle itham etti ama darbe yaptılar değil mi? Kendileri on beş Temmuz'da. Peki FETÖ'ye yıllarca yalakalık yapan, sözüm ona sözde İslamcılar, siz ne diyeceksiniz? Aziz milletim, oyunları ve tezgahları lütfen gör.
Bakın sonuç olarak Türk milletine taarruz eden düşman önce Türk subayını aşağılamak ister diyor. Atatürk bin dokuz yüz yirmide Afyonkarahisar'da Kolordu'da yaptığı konuşmada. Başka ne diyor? İngilizler diyor bizim cephelerimizi zayıflatmaya, ordularımızı ters etmeye kalktılar. Ve ters ettik değil mi Mondros'la? Hani öve öve bitiremiyoruz ya. İşte Osmanlı şöyleydi böyleydi, eyvallah ceddimiz, ama şu son yıkılış sürecini de iyi anlayın. Yani bu orduları da Atatürk ters etti falan demeyin. Her türlü Osmanlı'nın başarısızlığının altına hani Atatürk'ü koyuyorsunuz ya. Herhalde orduları da ters eden imzayı herhalde Atatürk atmamıştır. Bakın ne diyor? Attırdı. Sonra yetmedi. Bak dikkat edin, orduları ters etmek İngiliz gavuruna, emperyalizme, Fransız'a, Rus'a yetmedi. Ne yaptılar ilave? Bakın. İlave olarak ne yaptılar? Ondan sonra onlar şunu biliyorlardı bak. Ordu ise subaylar heyeti sayesinde vücut bulur diyor bak Mustafa Kemal. Malum bir askeri hakikat, felsefi hakikattir. Ordunun ruhu subaylardadır. Bunu bildiği için İngiliz gavuru, Fransız gavuru, Rus gavuru, Amerika gavuru şimdi şahsi ve özel hayatları itibariyle de subaylar fedakar sınıfın önünde bulunmak mecburiyetindedirler. Çünkü düşmanlarımız herkesten evvel onları öldürür, onları aşağılar ve onları hor görürler ve gösterirler. Bak dikkat edin. Demek ki düşmanlarımızın, emperyalizmin hedefinde kim var? Şanlı ordumuzun subayları var. Kim var? Melekler Okulu. Hani bir şehit annemiz diyor ya, Melekler Okulu diyor. Harp Okulu'na dikkat edin bak. Harp Okulu'na Melekler Okulu diyor. O Melekler Okulu mezunları ne işte gavur, düşmanlarımız herkesten evvel onları öldürür, onları aşağılar, onları hor görür, onları hor gösterirler. Bugün demokratlık adına, İslamcılık adına, Atatürkçülük adına Türk ordusunu, Türk subayını zedeleyici cümle kuran herkesin karşısına aziz milletim kocaman bir ünlem işareti koy, soru işareti koy. Bil ki bu adamların altında mutlaka bir namussuzluk var. Sonuç olarak Teğmenlerin yemin töreni kaosu FETÖ operasyonu gibi durmaktadır. İlk yemin töreni uygulaması da bin dokuz yüz doksan beş yılında FETÖ'cü kadronun usulsüz eseridir. Teğmenler izinsiz ve usulsüz davranmışlardır. Böyle bir tatbikat ve yemin metni yoktur. Teğmenlerin alay komutanının atılması hukuksuzdur. Asıl bir hafta önce yeni görev yerine giden okul komutanı ve alay komutanı nerede? Bu teğmenleri kim yetiştirdi? Toplumu Atatürkçü, İslamcı, laik vesaire diye tarafgirlikle yönlendirenleri de azıcık vatanımızı, milletimizi ve devletimizi sevmeye davet ediyorum. Ya biraz vatanımızı, milletimizi, devletimizi lütfen sevin ya. Ne olur ya. Bu yok Atatürkçülük, yok İslamcılık bilmem ne kisvesiyle. Ya sizin Türk milletiyle ne zorunuz var arkadaş ya?
Teğmenler üzerinden toplumu gerenler de kesinlikle samimi değiller. Bak, teğmenler üzerinden. Biz şanlı ordumuza da, devletimize de, dinimize de, milletimize de tıpkı Mehmetçik gibi, tıpkı onları yetiştiren Anadolu'nun yiğit şehit anaları gibi sahip çıkacağız. Kalın sağlıcakla.